Konya'dan. Buyurun efendim.
Alo.
Buyurun, dinliyoruz sizi. Hayırlı günler diliyoruz.
Hayırlı günler, hayırlı günler, hayırlı günler Mustafa Hocam.
Sağ olun kardeşim. Buyurun.
Hocam çok uzatmak istemiyorum. Kısaca size birkaç sorum olacak. Evlendim, 26-27 yıllık evliyim. Evlendiğim bir günden eşim sürekli beni aldatıyor. Yani sosyal olarak da reel olarak da sürekli aldatıyor.
Evet.
Kaç sefer boşanma aşamasına geldik. Sonra affettim. Yaşım küçüktü benim. Çocuklarım oldu. Hadi çocuklar büyüsün dedim. Unutur dedim. Bitti dedim. Ama hiçbir zaman bitmedi.
Evet.
Çocuklarım üniversiteye başladılar. Dedim üniversiteyi bitirsinler. Yani bu arada da o bana yaptığı şeylerden hem maddi hem manevi şiddet, zulüm, yani her şey vardı. Küçük olduğum için gerçekten hep affettim.
Evet.
Vicdanen de dinim gereği de hep affettim, affedici oldum. Çocuklarım var dedim. Sosyal bir benim ayaklarımın üzerine duracak halim yoktu.
Hı hı.
Tabii ki kırsal kesimde de yetiştiğimiz için ailenin işte akraba ne der, hısım ne der, o tür şeylerin maruz kaldım. Dedim geçer dedim ama geçmedi. Çocuklarım Allah'a şükürler olsun büyüdüler. İşlerine başladılar ama eşim hala akıllanmadı. Hala aynı şeylere devam ediyor hocam. Yani başka kadınlarla sosyal medyadan görüşüyor, onlara para veriyor. Yani nasıl desem ki yani hiç dinimize sığmayacak hiç böyle şeyleri yapıyor.
Peki ne soruyorsunuz?
Kendine bakarsanız da aslında dini vazifelerini her şeyini yerine getiriyor. Namazını kılıyor, 5 vakit namazını, orucunu tutuyor, 3 aylarını tutuyor. Yani bakarsanız <laughs> Müslüman. Ama yaptığı şeyler hem beni rencide ediyor, çok üzüyor. Yani artık içimde nefret oluştu. Aldığı nefesten bile nefret ediyorum. Yaşamasını istemiyorum. Ölsün diye bir Ramazan boyunca yani günaha giriyorum ama dua ettim. Her orucumu açarken dua ettim.
Yani uçkuruna sahip olamıyor. Böyle bir tip.
Evet hocam yani böyle de olmaz yani. Dedim boşanalım.
An.
Kaç sefer dedim. Bak boşanalım. Sen istediğin yola git. Ben çocuklarımın başında dururum. Boşanmayı da kabul etmiyor. Dedim boşanalım, kimsenin haberi olmasın. Ailesinden biraz çekiniyor. Kimsenin haberi olmasın. Ben yine böyle devam ettiririm. Onu da kabul etmiyor. Yani bu yaşa geldim. 44 yaşındayım. Boşanmak istesem şu an ben artık 44 yaşındayım. Hiçbir şey yapamam. Bir sosyal sigortam yok. Çocuklarıma yük olmak istemiyorum. Kendimi idame ettiremem bu yaştan sonra.
Evet.
Ama onunla da yaşamak istemiyorum hocam. Yani benim suçum günahım ne? Yaptığım şey şu anda karı koca affedersiniz şeyimiz yok, ilişkimiz yok. Ayrıyız, ben bir aydır ondan ayrıyım, kızımla yaşıyorum ama vicdanen içim rahat değil. Onun vebali benim üzerime geliyor. Yani sırf Allah rızası için ben onun günahıyla, onun yüzünden ölmek Cehenneme gitmek istemiyorum hocam.
Rabbim yardımcın olsun.
Yani ne yapacağımı bilmiyorum
Allah yardım.
Peki bunu anladım.
hocam.
Yani ben burada boşansam boşanamıyorum ama onunla da yaşamak istemiyorum. Karı koca ilişkimiz de yok.
Evet. Evet hocam.
Onun açısından da herhangi bir benim günahım olur mu? Vicdanım el vermiyor diyorsun.
Dinen el vermiyor hocam. Yani benim inancım gereği biliyorum eşime nasıl davranacağımı ama yapmadığım hiçbir şey kalmadı. Ne istediyse yaptım yani. Ne istediyse. Tabii beni yükselttiği zamanlarda oldu yani. Sinir kat sayılarım da çok yükseldiği zamanlar oldu. Ama yine de <laughs> vicdanım el vermiyor. Onunla da yaşamak istemiyorum.
Bunu anladım. Diğer sorunuz, birkaç soru dediniz. Bunun söyleyeceğim. Erkek serkeşlik yaparsa ne olacak? Peki.
Ya öldürmeyi düşünüyorum hocam. Kafama koydum. Ya o ölecek ya ben öleceğim.
Neyi öldürmeyi düşünüyorsun?
Eşimi ya da kendimi.
Allah Allah. Niye durup dururken şimdi birdenbire böyle parladın?
Durup dururken değil hocam. Yani yıllardır
Hayır hayır, az önce çok güzel güzel anlatıyordun. Şimdi birdenbire ben şaşırdım yani.
hocam yani şöyle bir şey ki intiharın ve insan öldürmenin ben dinen cezasını biliyorum. Birkaç sefer de bu durumlardan dolayı intihara teşebbüs ettim. Ama yine de Rabbim beni esirgedi yani.
Aman
Allah korusun.
Ama
aman aman.
Düşünmeyin bile.
bu
Allah korusun.
Ama kolay değil hocam.
Peki.
Hanımefendi gerçekten zor dönemler geçirmiş.
Kolay değil. Ben hayır birkaç sorusu var deyince diğerlerini de alayım da öyle cevaplayacağım. Diye.
yok hocam, bu kadar.
Peki.
Yani şu an başkalarına para yediriyor hocam. Yani çocuklarımın, benim rızkımı hiç tanımadığı insanlara yediriyor. Bir şey yapamıyorum. Elimden hiçbir şey gelmiyor hocam.
Şimdi
Ben yaşını çok merak ettim hocam.
kıymetli başım 27
Kaç yaşında?
43
20.
yıldır evlisin.
yaşındayım.
40.
17 yaşında evlendim. 43 yaşındayım.
Eşiniz kaç yaşında?
O da 49 yaşında.
Şimdi Kur'an-ı Kerim'de serkeşlik eden kadınla yapılacaklar var.
Aslında.
Serkeşlik eden erkeğe karşı yapılacaklar var.
Evet. Evet hocam.
Denge kitabı dinimiz. Tek taraflı konuşmuyor. Tek taraflı söylemiyor.
Evet.
Kadın aynı konumdaysa kadına nasihatı var.
Evet hocam.
Erkek aynı konumdaysa erkeğe nasihatı var, yaptırımı var.
Evet hocam.
Serkeşlik ederse bir kadın ya da erkek, karısının, kocasının onda yatağını ayırma hakkı var.
Evet.
O sana, sen yapsan yatağını ayırabilir, sen efendim yatağını ayırabilirsin. Zaten bir insan aldatıldığını bilen birisiyle nasıl yan yana gelebilir?
İşte geliyor hocam.
Problem bu. Problem sende değil ki. O problem, onun için problem. İkincisi, senin buna gücün yetmiyor, düzeltmeye gücün yetmiyor. Kur'an-ı Kerim yine cevabını veriyor. Diyor ki, ailelerinizden hakem Ailesi bilecek, senin ailen bilecek. Onlar bir kamuoyu baskısı oluşturacaklar. Bak,
Konuşuyorlar mı eşinizle ailesi? Konuştular mı? Bu mevzuyu konuştular mı?
Evet, ya eşimin ailesi de biliyor, benim ailem de biliyor. Benim ailem boşanmayı kabul etmiyorlar. Yani nasıl desem ki elin ağzı torba değil düzesin, bu saatten sonra kızım boşanmış gelmiş mi desinler diyorlar.
anladım.
Kendi ailesi de hiç müdahale edemiyor.
Burada Kur'an-ı Kerim ya diyor tövbe eder, güzellikle geçinir, barışırlar ya da güzellikle ayrılırlar. Ayrıldıklarında da özellikle kadına söylüyor Talak suresinde. Korkmasın, rızkı veren Allah'tır, ummadığı yerden rızık kapıları açılır diyor. Şimdi burada iş sizde bitiyor. Hayatı kendinize zindan etmeye hakkınız yok. Onun sizin hayatınızı zindan etmeye hakkı yok. Böyle bir durumda çözüm intihar, öldürmek, katil, kavga değil. Allah onun için boşanmayı helal kılmış. Dolayısıyla akrabalarınızla istişare edin. Size bir akıl değil, onlarca akıl, onlardan yararlanın ve o yol sizin için en güzel salim yoldur.
Evet hocam.
Doğru yoldan ilerleyin. Yoksa tek başınıza bu işin üstesinden gelemezsiniz. Büyük bir problem bu çünkü. Sakın intiharı ya da herhangi bir zarar vermeyi ya da kendinize zarar vermeyi düşünmeyin.
Çok.
Boşanmama yolunu zaten bu yıla kadar getirmişsiniz.
Evet.
Tekrar düzelme durumu var derlerse kocanız da pişman olabilir. Ve burada ibretlik bir durum var.
Yok hocam, yok.
Yani biz adamı belki sokakta görsek evliya diyeceğiz değil mi? Senin anlatmana göre.
Evet. Evet hocam, evet, evet, evet.
Yani 3 ayları bile tutuyor adam.
Evet hocam.
Allah ıslah etsin, ne diyelim.
Ama yaptıklarına bak. İşte insan böyle bir zayıftır, zayıf bir varlıktır. Ve nefs, hiç kimse dünya bir sırtını yere getirmez ama insanı nefsi sırtına yere getirir.
Bu kadar olmaz hocam, bu kadar olmaz yani anlatamam, bu kadar olmaz.
Kendine verdiği zararı başkası yapamaz. Allah ıslah etsin. Düzelme yolu varsa deneyin. Yoksa
Yok hocam, bir aydır ayrıyız. Bir aydır ayrıyız ama yani belki ayrılırsak birazcık şey olur, kendine gelir falan dedim. Ama yok, umurunda bile değil adamın. Aynen devam. Yani son gaz devam ediyor. Ve şöyle bir şey söylüyor hocam. Yani ben konuşuyorum, görüşüyorum da bunlar seni aldatıyorum anlamına gelmez ki diyor. Bunlar bir film izler gibi bir şey diyor.
Ya
Sinema izliyormuşum gibi diyor.
dengesiz, dengesi yok. Yani nefsine mağlup oluyor. Şimdi o yetişmiş
Yani ben bunun ölmesi için çok dua ediyorum. Acaba günaha giriyor muyum hocam?
hiç gerek yok. Bak boşanma böyle şeylerde Allah'ın gösterdiği talak.
O da kendine göre bir şahıs. Sen de kendine göre bir şahıs. Biz birbirimizin malı değiliz. Evlenenler birbirinin malı değildir. Sahibi değildir. Sen Allah'ın yarattığı ayrıca bir kulsun. O da Allah'ın yarattığı ayrıca bir kul. Onun yolu öyleyse sen kendi yolunu çizeceksin kardeş. Hayatı niye zehir ediyorsun? Ahiretini niye yakıyorsun? Ne gerek var? Ya yol mu yok? Çare mi yok? Çözüm yok. Allah Teala diyor ki dünya geniş değil miydi? Niye gitmedin? Burada rahat edemiyordun. Başka yere gitseydin diyor. Kur'an-ı Kerim'de. Dünya geniş diyor.
Evet.
Onun için geniş yollar var.
Evet, haklısın.
O yollara tevessül et.
Çok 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 dua istiyorum hocam.
Rabbim kolaylık versin. Yetişmiş çocuğun
Çok dua istiyorum.
varsa senin için bir nimettir.
Evet. Ellerinizden öper var.
Yetişmişse
2 tane üniversite çocuğum var.
Ya büyümüşler.
Bitirdiler.
onlar sana sahip çıkarlar. Hiç korkma kardeşim.
Allah razı olsun.
Hiç korkma.
Bol duanızı bekliyorum hocam.
Amin, amin. Rabbim bahtını yolunu açık
Çok sağ olun.
Amin.
eylesin ve sana yardım etsin.
İnşallah tez zamanda feraha kavuşursunuz inşallah.
O adamı da ıslah etsin. Nefsin, şehvetin şerrinden,
İnşallah. Çok sağ olun. Çok teşekkür ediyorum hocam.
Hayırlı günler diliyoruz.
belasından korusun.
Sağ olun. Hayırlı günler.
Amin.
Evet, diğer telefonumuzu alalım.
Selamünaleyküm hocam, iyi yayınlar.
Alara Yıldız.
Aleykümselam.
Bir sorum olacaktı hocam size.
Buyurun.
Yıldıznameye inanmak ve ona göre hareket etmek günah mıdır hocam?
Şimdi az önce bir medyumla ilgili bir şikayet vardı.
Evet hocam. Evet.
Ne diyordu orada?
Eşine demiş ki git bu kocadan sana fayda yok. Git demiş ona.
O da çekmiş gitmiş.
O da çekmiş gitmiş.
Ya bir medyumun lafıyla siz inanırsanız yuvanızı yıkarsınız.
Çocuklarını bırakıp gitmiş.
Ona inanırsanız geleceğinizi satmış olursunuz. Ona inanırsınız Kur'an'ın ifadesiyle yalanı, ateşi satın almış olursunuz. Kur'an bunun cevabını vermiş. Bakara 102'yi okuyun diyorum. Ve kimse yıldızlara bakarak geleceği bilemez.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.